Sizi temin ederim öyle değil. Biz sadece her şeyi eğlenceli gösterebilen aptallarız. Hapse girmeyin.
Son yemek güzeldi ama burayı özlemeyeceğim.
Tamam çocuklar, hadi bakalım.
Buradan çıkmalıyım.
Hadi koş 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 çabuk.
Aşağı doğru kaçıyor.
Peşinden gidelim.
Aşağı doğru kaçıyor.
Acele et, acele et.
Herkes yere yatsın.
Tamam tamam.
Herkes yere yatsın.
Hey, ben bir şey yapmadım.
Tamam, sakin olun. Tamam.
Aa! Beni yakalayamazsın.
Elleriniz arkada olsun.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Hayır.
İşte çıkış. Hayır, kilitli. Teslim oluyorum. Tamam.
Yere yat.
Tamam.
Yere yat. Yüzüstü yere yat.
Aa!
Hadi.
Aa! Aa!
Hadi yere yat.
Beni bulduğuna sevindim. Aslında yolumu kaybetmiştim. Gruptan uzaklaşıp kayboldum.
Nolan topukladı.
Sadece 3 saat kaldı. Neler oluyor?
Sakin olalım çocuklar. Ananas, bu benim güvenlik kelimem. Ananas, aa! Aa, çok sıkı.
Hücrelerinize gidiyoruz. Kalkmanıza yardım edeceğim.
Tamam, bekle. Bu gerçekten zormuş.
Ah!
Canım acıyor.
Bunu konuşabiliriz dostum. Hadi ama yapma. En azından kelepçeleri çıkar. Hey dur, yapma. Çıkar şunları.
Dün kaçmış olsaydı onu anlayabilirdim. Ama 3 saat kala bu çok saçma. Muhtemelen şimdiye kadar yaptığım en tuhaf şey. Nolan, bunu yapmama sen sebep oldun. Son aşama. Bir saat sonra buradan çıkıyorum. Mahkumlar! Evet! Resmi olarak 30 dakikadan az süremiz kaldı. Evet! Arkadaşımız Nolan'sa hala hücre hapsinde. Onu selamlayalım. 5, 4, 3, 2, 1. Resmi olarak 50 saati doldurduk. Hey! Tebrik ederim çocuklar.